8 Divine Orb. Tertemiz. 8 Divine Orb geldi. Hadi duplicate olmuştur inşallah. Hadi duplicate olmuştur inşallah. Oy, duplicate olmuş. Bir Divine'ımı aldım. Hayırlı uğurlu olsun. 8 Divine'ımı da aldım. Hadi görüşürüz. Oo, bir Divine duplicate olmuş. Bir map'ten 10 Divine. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki map bir map'ten 10 Divine aldık. Bu map'te bir map'ten 16 Divine aldık. Tertemiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Ultimatum Farm'ını yakından inceleyeceğiz. Elimden geldiğince Ultimatum Farm'ı ile alakalı bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bu farm ligin en zevkli farmı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim. Bu lig ben Divine kasmak istiyorum, hangi farmı yapayım dediğinde Ultimatum Farm'ı bir numaralı farmlardan bir tanesi. Ultimatum Farm'ı neden bu kadar karlı peki? Sizde hocam Inscribe ultimatumlar atıyor ve bu Inscribe ultimatumlarla beraber felaket kar elde ediyorsunuz. Divine'lar düşüyor. Divine'lar yağıyor resmen. Yani Sanctum Farm'ı yapar gibi bir nevi. Gördüğünüz gibi 4 Divine Orb'lar, 8 Divine Orb'lar falan yağmaya başlıyor ve ayrıyeten sürekli bir jackpot imkanınız var. Yani Mageblood olan bir Inscribe Ultimatum bulabilirsiniz. Headhunter olan bir Inscribe Ultimatum bulabilirsiniz veya Mirror olan bir Inscribe Ultimatum bulabilirsiniz. Ve bunların üstüne bunları %25 şansla duplicate yapıp 2 tane Mageblood veren Inscribe Ultimatumlarda bulabiliyorsunuz. Gayet güzel bir farm arkadaşlar. Kesinlikle bu lig yapmanız gereken en iyi farmlardan bir tanesi. Öncelikle Planner'dan bahsedeyim. Ben sizler için böyle bir doküman hazırladım. Videonun açıklama bölümünden buna ulaşabilirsiniz. Ultimatum farmları farklı farklı ultimatum farmları var. Ben sizlere hepsini göstermeye çalışacağım. En kalitelisinden en fakirine göre veya zengin adamsınız veya şu iteminiz var. Ona göre farm çeşitleri değişiyor ultimatumda. Benim bu videoda göstereceğim ise 3 çeşit bir ultimatum farmı var. Bunlardan ilki hocam, ultimatumla beraber ultimatum boss'unu farmlıyorsunuz. Ultimatum boss'unu neden farmlıyoruz? Ultimatum boss'unu farmladığınızda hocam bu kafalıktan atma şansı var. Bu kafalığın üstünde gördüğünüz gibi Nearby Enemies Malediction var. Bu en önemli modlardan bir tanesi. Neden? İnsanlar bunu alıyor, Mercenary'e koyuyor. Ve ayrıyeten farklı bir implicit varsa da bunlara vaal atarak hocam üstteki gördüğünüz gibi Değiştirebiliyorsunuz. Bu Implicit'i Malediction Implicit olmasını sağlıyoruz. Peki hocam, bunlar 3.9 Divine, 4 Divine. Hani bunlar o kadar kar getiriyor mu? Hocam, şöyle bir şey var. Bunları genelde Mercenary'e takmıyorlar. Neden? Fire Resist'ini bayağı düşürüyor. Cold Resist'ini bayağı düşürüyor. Lightning Resist'ini bayağı düşürüyor. Chaos Resistance'ı sıfır yapıyor. Ve Mercenary ayakta kalamıyor. O yüzden de insanlar bunları alıyor, Vaal'e atıyor. Farklı bir iteme dönüşmesini sağlıyor. Farklı bir unique veya sarartıyor. Rare item olarak kullanıyor. Peki farklı bir iteme dönüştürdüğünüzde ne oluyor? Örneğin bu iteme dönüştürürseniz 8 Divine. Willclash'e dönüştürürseniz 10 Divine. Ve bu tarz böyle sarartırsanız 12 Divine civarına bu şekilde saplayabiliyorsunuz bunları arkadaşlar. O yüzden de bu kafalıkları düşürüyoruz. Vaal atıyoruz, sarartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu fiyatları satıyoruz. Örneğin Leer Cast'e dönüştü, 200 Divine'a kadar saplayabiliyorsunuz. Neden bunu Mercenary'e takıyor adam? %50 damage alttan alıyor. Malediction'dan da %10 more damage alıyor. Gayet güzel oluyor. O yüzden de biz gidiyoruz, boss farmlıyoruz. Bunun düştüğü tek bir yer var oyunda. O da Ultimatum boss. Biz de bu yüzden Ultimatum boss'una gidiyoruz bu ilk göstereceğim farmda. Ve ayrıyeten üstüne Dueling Scarab atıyoruz. İlk ultimatum göstereceğim ultimatum farmı bu. %100 de bu sayede ultimatumun sonunda Trial Master geliyor. Bir sonraki göstereceğim ultimatum farmı ise hocam ultimatum artı Svalinn farmı. Ultimatum artı Svalinn farmında neler oluyor onu hemen değinim. Biz diyoruz ki ultimatum farmı yapıyoruz. Evet, bizim iki tane scarab boşluğumuz var. Bu iki scarab boşluğuna ne koyabiliriz? Burada Kalguuran Scarab kullanıyoruz. Kalguuran Scarab kullandığımızda ne oluyor hocam? Gördüğünüz gibi iki tane Kalguuran, iki tane Bribing ve bir tane Inscription kullanıyoruz. Burada ise normal ultimatumu farmlarken yanında bir de Kalguur yapıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ne hocam? Çünkü Svalinn düşürmek istiyoruz. Svalinn'ler gördüğünüz gibi 74-75 Divine civarında. O yüzden de bu farmla beraber Svalinn düşürebilirsiniz arkadaşlar. Tahmini olarak 37 map'te bir Svalinn'i düşüren boss geliyor. Biz de bunu istiyoruz. Burada peki amacımız nedir? Buradan gidiyoruz hocam, her yerden Kalguur almaya çalışıyoruz. Kalguur alıyoruz, ore deposit alıyoruz, ore deposit. Buradan daha iyi gösterebilirim aslında. Ore yazarsak çıkar. Buradan hocam bu tree'yi kullandığınızda ne oluyor? %50 şansı iki tane ore deposit geliyor. Bir tane de buradan geliyor. Yani ya bir iki diyelim toplamda. Ve bu Kalguuran Scarab'ları kullanıyoruz. 3 oldu, 4 oldu diyelim. Ve ardından hocam Map Device'dan da setleri seçiyoruz. Buradan da bir ore deposit geliyor. 5 tane ore deposit bulabiliyorsun. Ve ardından bu 5 ore deposit'in en nadir bulunan Verisium ore deposit olmasını istiyoruz. %100 şansla buradan arttırıyoruz. Ve ayrıyeten daha nadir ore depositlerin çıkmasını, yani Verisium ore'un buradan da arttırıyoruz. Ve ufak bir şansla bağlı olmak üzere orada Verisium ore depositleri Starfall Crater'a dönüş. Starfall Crater ne hocam? Starfall Crater'lar da hocam map'te bu şekilde gözüküyor. Ayrı bir geçit. Verisium ore'un içeri girmiş hali. Bunlar hocam map'in görüntüsünde de böyle bir geçit halinde oluyor. Bu ise Svalinn'i düşüren boss. Svalinn'in tek düşme kaynağı burası hocam. Buraya giriyorsunuz, içeride boss'la kapışıyorsunuz ve ardından size Svalinn düşürme ihtimali var ve bir düşürürse direkt size 74 Divine gelmiş oluyor.
Ama asıl amaç bu değil. Sakın yanlış anlamayın. Asıl amaç bizde zaten ultimatumdan hayvan gibi kar getiriyor. Bizim burada yaptığımız şey yanda yeşillik olsun yani. Ana menümüz bizim ultimatum. Yanda yeşillik olsun diye ore depositler ekleyip onların Svalinn düşüren boss'a dönüşmesini sağlıyoruz. Ve ortalama olarak da 36-37 map'te bir size Svalinn düşüren boss geliyor. Bir de hocam üçüncü olarak da zengin ultimatum farmını göstereyim. Zengin ultimatum farmında da yaptığımız olay şu aslında. Bribing'leri yine kullanıyoruz. Inscription kullanıyoruz. Bu ne yapıyor hocam? Ultimatum ödüllerinde katalist ödülleri gelebiliyor. Katalist ödüllerinin Inscribe ultimatum'a dönüşmesini sağlıyor. Bu sayede de çok daha fazla Inscribe ultimatum bulabiliyoruz. Amacımız bu burada. Bu scarab'ı zaten bütün ultimatum farmlarında kullanıyoruz çünkü ucuz bir scarab. Fakat bu zengin ultimatum farmında bir değişik yapıyoruz. Diyoruz ki bütün ödüllerin katalist olmasını istiyoruz. Bütün ödüller katalist olursa, o ödüllerin de hepsi Inscribe ultimatum'a dönüşürse bütün ultimatum ödülleri Inscribe ultimatum'a dönüşür. Ve bunlardan da jackpot avı yapabiliyoruz ve çok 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 karlı ama sonuçta söyleyeyim, bayağı bir gamble dönüyor. Yani ben 5 divine'ım var. Bu scarab'lardan alayım, tanesi 1 divine. Girin 5 yapayım. 10 da kar getirmeyebilirsiniz. Çünkü RNG'ye dayalı bir farm sonuçta, hani batabilirsiniz. Ama sample size yükselttikçe, yani 50-100 map döndükçe diyeceksiniz ki hocam bu farm en karlı farmlardan bir tanesiymiş. O yüzden de az sample size değil, olabildiğince yüksek sample size'a dönmeye başlayın. En azından bir 50 divine'ınız olsun eğer bu farmı yapacaksınız. Zengin farmında bir değişiklik daha var. Burada gidiyoruz hocam, 13 round dönüyoruz. Grueling Gauntlet'ı alıp 13 round dönüyoruz zengin farmında. Peki 13 round döndüğümüzde ne oluyor hocam? Hiçbir şekilde modifier seçemiyoruz. Ve ayrıyeten buradan mesela sakın alma donun yaratılır modifier'ları var. Bu modifier'lar gelebiliyor ve seçmek zorundasınız hocam. Bu yüzden de burada failleme durumlarınız var. Örneğin mesela bu ikisinde bir ruin var hocam. Burada mesela bir hayalet çıkıyor hocam. O hayalet size vurmaya başlıyor. 7 kere vurursa hocam, 7 kere bir hit durursa ultimatumunuz failleniyor. Peki hocam biz bunu nasıl çözüyoruz? Peki o zaman Grueling Gauntlet yapmak çok mantıksız değil mi? Hayır hocam, şöyle bir şey var. Svalinn sayesinde hocam 91 blok yap. Bu da ne demek anlamına geliyor? %91 blokla beraber size vuruyor vuruyor işlemiyor. Ruin birik. Vuruyor vuruyor işlemiyor. Ruin birikmiyor. %9 şansla birikiyor. Onu da zaten genelde tutturamıyor. O yüzden de Svalinn'le beraber Ruin'li Inscribe ultimatumları dönebiliyoruz. Veya Ruin gelirse mesela Grueling Gauntlet'tan bizim için hiçbir sorun teşkil etmiyor. O yüzden hocam Svalinn artı 50 Divine'ınız yoksa sakın Grueling Gauntlet yapıp zengin ultimatum farmını yapmayın. Svalinn kesin olsun. Aksi takdirde bu tarz ruinler gelirse hocam patlayabilirsiniz. Bu modların da neler olduğunu zaten birazdan değineceğiz. Bir uyarımı daha yapmak istiyorum. Geçen lig çok büyük sıkıntılar olmuştu. Burada Stalking Ruin var.
Buradaki Stalking Ruin olduğu için size yaratık vuruyor. 7 ruin yaparsa ölüyorsun. Svalinn olduğu için o yeri direkt bloklayabiliyorsun. Blokladığınızda ruin yemiyorsunuz. Ama dediğim gibi blok şansınız %91. %9 şansla hala ruin yeme imkanım var. O yüzden de böyle Stalking Ruin'li Inscribed Ultimatumları veya map'te Stalking Ruin gelirse sakın AFK bırakmayın. Koşmaya başlayın. Çünkü o ruin'i dodge'lamaya çalışın olabildiğince. Dodge'larsanız, koşarsanız hocam ruin yeme sıklığınız biraz daha azalıyor. Geçenlik bu konuda çok sıkıntı yaşayan vardı. Ruin geliyor, adam yine AFK durmaya çalışıyor. Hocam failliyor ister istemez. Hocam ben niye Svalinn aldım diyor. Bu tarz sorunlar yaşanmaması için de ruin gelirse koşacaksınız hocam. Svalin'iniz olsa bile. Svalin'iniz yoksa zaten ruinleri asla yapamıyorsunuz. Orası ayrı bir konu zaten. Şimdi gelelim hocam, hangi map'te yapmamız gerekiyor bu farmı? Ya ben fakirim veya zenginim veya ben Svalinn farmı yapıyorum ultimatumun yanında. Hangi map'te yapmam gerekiyor? Hocam Kanyon map'i yazmışım buraya veya T17 Abomination demiş. Kanyon neden ne diyorum hocam? Kanyon çünkü hocam herhangi bir T16 map'i alıyorsunuz. Bunu Orb of Horizon attığınızda bunun kanyona dönüşme olasılığı var. Bu yüzden de T16 düşen çirkin map'lerinizi alıp Orb of Horizon atarak kanyon yapıyorsunuz ve bu sayede bol bol kanyon map'i elde edebiliyorsunuz. Ve kanyon map'inin layout'u çok güzel. Kanyon map'inin ortasından giderken birazdan zaten örnek showcase göstereceğim. Orada ortadan giderken Inscribed Ultimatumları kaçırma şansınız yok. Ore depositleri kaçırma şansınız yok. Çok güzel bir layout'a sahip. O yüzden de kanyon yapmaya çalış. Peki hocam neden Abomination map'i diyorum? Abomination map'i çok çok karlı hocam. Çünkü Abomination map'inden Reality Fragment düşebiliyor. Reality Fragment de oyunun en pahalı Uber Fragment. Ne kadar hocam? Gördüğünüz gibi 0.8 120 kaos, 110 kaosa satabiliyorsunuz bunları. Map'i kaç alıyorsunuz? 30-40 kaos alıyorsunuz. Yani map'in girişi 30 kaos. Sadece boss'u kestin, Reality Fragment'ı aldın 120 kaos. Yani map'e gir, boss'u kes, zaten karını alıyorsun. Fakat biz yanda bir de Abomination map'inde Ultimatum'da farmlayabiliyoruz. Kalguur'da farmlayabiliyoruz. Hocam süper oluyor. O yüzden de T17 Abomination map'i de yapabilirsin. Bir diğer husus, map'e alchemy atacağız mı atmayacağız mı? Hocam map'in quant'ı, map'in rarity'si, yani map'in rare yapmanın hiçbir ultimatum etkisi yok. Ultimatum'dan sadece gelecek katalistlerin sayısını arttırıyor. Yani 2 fertil katalist gelecekse eğer map quant'ı varsa 5 tane fertil katalist geliyor. Sadece bunu art. Hocam biz katalistlerin hepsini Inscribed Ultimatum'a dönüştürüyoruz. O yüzden hocam hiçbir şekilde map'i rare yapmışsın veya beyaz girmişsin, hiçbir vasfı yok hocam Ultimatum farmında. O yüzden de map'leri beyaz girebilirsiniz. T16 kanyon vesaire yapıyorsanız beyaz girebilirsiniz.
Fakat T17 mapleri hiçbir şekilde beyaz yapamıyoruz. Bunlara scouring atamıyoruz. O yüzden de hocam T17 maplere ne yapıyoruz? Regex ile beraber girmemiz gerekiyor. Regex nedir hocam? Burada gelecek modifier'ları, istemediğimiz modifier'ları dodge'lamak istiyoruz. Burada regex devreye giriyor. Ben sizler için T17 için ayrı, T16 için ayrı bir regex ayarladım. Buradaki regex'i alıyorsunuz. Sağ tıklayıp alıyorsunuz. Sonrasında geliyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz CTRL-V diyerek. Ve ardından buradaki map'ler eğer parlıyorsa sizin yapabileceğiniz map'ler anlamına geliyor. Örneğin geliyoruz. Bu map mesela parlıyor. Bunu yapabilirim anlamına geliyor. Fakat diğer map'ler parlamıyor. Bunları da kaos atarak hocam, T17 Abomination'ları kaos atarak bunların parlamasını sağlıyoruz. Farklı farklı modifier'lar geliyor ve gördüğünüz gibi artık yapılabilecek seviyede. Yani parlayınca yapın, parlamazsa yapmayın. Regex'i de buraya kopyalamanız gerek. Şimdi gelin sizlerle beraber biraz daha map'in içinde göstereyim. Direkt showcase olarak göstereyim. T16 herhangi bir kanyon map alıyorum. Beyaz giriyorum maplere. İki tane Bribing atıyorum hocam. Bir tane Inscription atıyorum. Ben şu an Svalinn'im olduğu için zengin farmını yapıyorum. Zengin farmını yaptığım için Catalyzing farmı Scarab'ı da atıyorum. Yanına da Kalguuran Scarab atıyorum. Sonra aşağı indiriyorum bunu. Settler'ı seçiyorum. Searing Exile seçiyoruz. Svalinn farmı diyoruz. Go oluyoruz. Sonrasında map'e girelim. Map'te hocam dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi şu. Map'in ortasından gitmeye çalış. Kanyon map'ini yapmamızın tek sebebi, en önemli sebebi bu. Layout'u çok güzel. O yüzden de sağa veya sola doğru gitmeyin. Dümdüz endgame'e doğru gitmeye çalışın. Zaten sağda solda bir kalgur çıkarsa burada direkt gördüğünüz gibi biraz yakınlaştırayım. Burada direkt gözüküyor haritada. O yüzden de hiç kaçırmadan map'in sonuna kadar gidebiliyorsunuz bu sayede. Örneğin burada solda bir ultimatum buldum. Ultimatuma gidiyorum hemen. Ultimatuma geldiğimizde en şanssız olduğumuz an Stand in the Stone Circle geldi. Bu en kötüsü çünkü AFK yapamıyoruz. Burada alanlar açacak. Alanların içinde durmamız gerekiyor. Buraya geliyoruz. Burada hocam bazı modifier'lar var. Bu modifier'ları eğer fakir farmı yapıyorsanız seçebileceksiniz. Ama fakir farmı yapmayıp zengin farmı yapıyorsanız Grueling Gauntlet'tan dolayı seçemiyoruz. Burada peki fakirler için anlatırsam özellikle hangi modlar sizin için tehlike? Burada hocam bu fotoğrafı kaydedebilirsiniz. Bu fotoğrafı nerede bulacaksınız? Videonun açıklama bölümündeki dokümana geleceksiniz. Buradan Quality of Life'a tıklıyorsunuz. Quality of Life'da aşağı indiriyorsunuz. Ardından Ultimatum kısmına geliyorsunuz. Ultimatum kısmında fotoğrafın aslı burada mevcut. Bunu direkt indirebilirsiniz. Bu fotoğrafı indirdikten sonra Ultimatum farmı yaparken o fotoğrafa bakın hocam. Bunu nasıl yapıyoruz en kolay bir şekilde? Trade programının bize gösterdiği çok güzel bir olay var. Peki burayı nasıl açıyoruz? Shift artı boşluk tuşuna basarak burayı açıyoruz. Buradan yine edit diyelim. Choose file diyoruz. Ayrıyeten resminiz neredeyse o resmi buradan açın. Açtıktan sonra ise yapmanız gereken hiçbir şey yok. Burada direkt fotoğrafınız yüklenmiş oluyor. Buradan edit kısmını kapatıp buradan direkt fotoğrafınızı artık kullanabilirsiniz Arkadaşlar. Bu neden güzel oluyor peki? Ultimatum yaparken hemen shift boşluk yapıyorsun. Bunun mouse'u üstüne götürünce direkt sana alman gereken modlar, almaman gereken modlar, her şey burada yazıyor. Burada hocam en alttaki modlar sıkıntı olabiliyor. Bu modları sakın almamaya çalış. Örneğin bu mod ne yapıyor? Sizin flasklarınızda şarj kazanamamanızı sağlıyor. Bu yüzden de herhangi bir şekilde flask şarjı alamıyorsunuz. Flasklarınız yok gibi ultimatum yapıyorsunuz. Bu gayet sıkıntı bir mod ama Mageblood'ınız yoksa sıkıntı yok. Bu modu da olabildiğince almamaya çalışın. Bu mod yüzünden de %50 daha fazla hasar yiyorsunuz. Yediğiniz hasarı direkt arttırıyor. Bunu da almamaya çalışın. Bunu da almayın çünkü bu da yediğiniz fiziksel hasarı direkt fiziksel defansınızı ezerek geçmesini sağlıyor. Bunu da almamaya çalışın. Burada ise Less Recovery var. Örneğin RF'iniz varsa bu modları yapamıyorsunuz. O yüzden de RF'i çıkarıyoruz bu modlarda. En önemli iki mod ise bu hocam. Burada Ruin oluyor. Şu iki modu o yüzden sakın almamaya çalışın. Svaliniz yoksa zaten almayın. Svaliniz varsa da bu modlar gelirse AFK durmayı bırak. Koşmaya başlayın. Neden? Buradaki hayalet size vuruyor vuruyor vuruyor. Ruin birikmeye başlıyor her vuruşunda ve 7 kere ruin birikirse direkt ultimatumunuz failleniyor. Bundan dolayı eğer Svaliniz varsa da %91 blok olduğunuz için 100 vuruşun 91'ini direkt blok atıyorsunuz. Ruin tetiklenmiyor. Ama %9 şansla hala ruin yeme şansınız var. O yüzden de Svaliniz de olsa bile bunları koşarak yapın. Svaliniz yoksa ise sakın sakın seçmeyin bu modları. Burada birkaç tane felaket senaryosundan bahsediyorum. Örneğin Less Recovery geldi. Chaotic Miasma geldi. Yerde Chaos dot alanı bırakıyor. Ayrıca Blood Altar geldi. Bu da yerde fiziksel dot alanı bırakıyor. Bunlar sizi bayağı bir mahvediyor. Bu damage over time vuruyor. Bu damage over time vuruyor. Bu da life recovery'ni kısıyor. Çok sıkıntı olabiliyor. Ama şu modlar mesela çok iyi modlar. Yani işimize yarayan modlar. Bu modları gördüğünüz yerde almaya çalışın. Eğer 5 Blood'ınız varsa 5 Blood'ınız varken de bu modu da alabilirsiniz. Bu yüzden de arkadaşlar bu modlara dikkat ederek yapıyoruz ultimatumu. Sonrasında başlayalım hocam. Buradaki alanların içerisinde duruyoruz. Bunu da AFK yapamadık ama diğer Defeat Wave Skill falan gelirse AFK tamamen yapabiliyoruz. Bunda yine biraz daha mouse'u falan sürüklemeniz gerekiyor. Alanın içine girip odun gibi durabilirsiniz. Bu iş zaten her şeyi çok rahat da yapabiliyor. Burada hocam %25 şansla gelen Inscribe ultimatumlarının duplicate olmasını sağlıyor. Örneğin Mageblood veren Inscribe ultimatum geldi. İki tane bu Inscribe ultimatumdan almanızı sağlıyor. Bunun gibi gayet güzel şeyleri var. Geldik hocam son round'a. Son round'a kadar bu modlar geldi. Son round'u da yapıyoruz. Ardından da ultimatumumuz bitmiş olacak. Bunları da fıtı fıtı son deliğin de içine girelim ve ultimatumumuz bitmiş oldu. Gayet güzel. Şimdi burada size Inscribe ultimatumları alıyor diyor. Burada bir yapmanız gereken en önemli husus var. Bazılarını alacaksınız, bazılarını almayacaksınız. Neye göre alıyoruz, neye göre almıyoruz? Hocam Inscribe ultimatumların üstüne geldiğinizde bu şekilde gözüküyor. Inscribe ultimatumlarda More Monster Life diye bir mod. Life'ı ne kadar fazlaysa o kadar değerli ödül anlamına geliyor bu olay. More Monster Life. Peki hocam bunlar neye göre sıralanıyor? Örneğin 0 Monster Life. 0 Monster Life ne demek? Bir şekilde burada More Monster Life yazısı yok anlamına geliyor. Hiçbir şekilde More Monster Life yoksa 0 life gibi düşünün. Bunlardan hocam güzel bir ödül yok. Ya bunları hiç yerden bile almayın hocam. Sadece bir tane istisna var burada. Fortunate kartı var. Fortunate kartı gelirse onu alabilirsin. Çünkü 2 divine veren bir kart. O değerli olabilir. Onun harici hiçbir şeyi toplamıyorsun. 30 More Monster Life'lar 1 divine verebiliyor. Peki hocam bunda 30 More Monster Life 1 divine yok. Bunu alacağız mı? Alacağız. Çünkü vendor kısmı var. Birazdan anlatacağım. O yüzden de bunların hepsini alabiliyoruz. 30 More Monster Life'larda 1 divine veriyor gibi düşünün. Sonrasında 70 More Monster Life. 70 More Monster Life ne demek? 4 divine verebiliyor. Direkt 4 divine verebiliyor. Bu yüzden de 70'likleri de alıyoruz. 120 More Monster Life ne anlama geliyor? 120 More Monster Life da 8 divine veriyor anlamına geliyor. Ve 200 More Monster Life. 200 More Monster Life de ne demek? Mageblood verebiliyor hocam. Mageblood veren ultimatum. Headhunter veren ultimatum. Yani bu tarz ultimatumları verebiliyor. O yüzden de 200 More Monster Life'ları kesin kesin alıyoruz. Ve 200 More Monster Life'lar direkt 1.5 Divine'den satılabiliyor. Ödülü mesela kötü bir ödülü olsa bile Vendor Recipe için 2-3 Divine'dan veya 1-2 Divine'dan satabiliyorsunuz 200 More Monster Life'lı Inscribe ultimatumları. Sonrasında bu kurala göre ben tek tek bu Inscribe ultimatumları topluyorum. Bunda More Monster Life var, alıyorum. Bunda mesela More Monster Life yok. Bunu hiç almıyorum bile yani. Alttakinde yok. Bunları alıyorum. Umarım burayı iyi anlamışsınızdır. More Monster Life olan olmayanları asla yerden bile toplamıyorum. Daha sonrasında devam edelim. Buradaki Kalguur kısmını yapıyorum. Neden? 608 tane Petrified Ember Ore veriyor. Hatta Atlas'tan aldığımız özelliklerden dolayı çok daha fazla da verebiliyor. Ve bu sayede köyünüzü de geliştirebiliyorsunuz. Sonrasında gelelim Mercenary'lere, kesinlikle bakmayı unutmayın. Mercenary'lerden Mageblood, Headhunter gibi şeyler alabiliyor insanlar. O yüzden Mercenary'leri kesinlikle bir kontrol edin. Daha sonrasında devam ediyoruz. Herhangi bir şey var mı diye dümdüz ortadan devam ediyoruz. Solda mesela bir Verisium Ore. Bunun gelme olasılığı çok düşük. Fakat Atlas'tan aldığımız özelliklerden dolayı bunun gelme sıklığı artabiliyor. Bu ve düşük bir ihtimalle de 37 map'te bir yerin altına doğru açılıyor hocam. Yerin altına doğru açılırsa da işte Svalinn veren boss'un geldiği ore bu. Fakat bizde şu an yere doğru açılan versiyonu gelmedi. O yüzden normal Verisium Ore geldi. Bunu da yapıyoruz. Sonra yolumuza devam et. Daha sonrasında yine Petrified Ember Ore geldi. Bunu da yapalım. Daha sonrasında boss'u da kesip olayı bitiriyoruz. Şimdi birazdan anlatacağım dediğim kısmı anlatayım. Hemen şuraya geliyoruz 15 kısmına. Buradaki Inscribe ultimatumları komple atıyoruz. Burada hocam bir vendor recipe var. Vendor recipe ne oluyor? 5 tanesini alıp satıcıya satarsanız hocam size gördüğünüz gibi bir Inscribe ultimatum kapalı bir şekilde veriyor. Fakat bunları satarken bir tak sakın 30'la 70'liği aynı anda sat. Neden? 30'da gelebiliyor, 70'de gelebiliyor. Fakat siz bunları satarken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yapmamız gereken husus bu.
70'leri ayrı satıyoruz. 120'likleri ayrı satıyoruz. 200'lükleri ayrı satıyoruz. 30'lukları ise ayrı satıyoruz. Mesela 5 tane 30'luk buldum burada. 3 tane de 70'lik bulalım. Örneğin şunları alıyoruz. 70'likler de burada hocam. 70'likler de buraya koydum ayrı ayrı. 30'lukları buraya koydum. Daha sonrasında satıcıya bunları 30'lukları ayrı ayrı koyuyorum. Bana 30'luk herhangi bir Inscribed Ultimatum'u verecek ve bunun da bir Divine Inscribed Ultimatum olma olasılığı var. Örneğin açalım. Bir Divine Inscribed Ultimatum gelme şansı var. Bu yüzden de bunları alıp ayrı bir şekilde vendor diyoruz. 70'likleri de vendor diyoruz. 70'likleri bu arada hiçbirini yapmayın sakın. Exalt Door falan sakın yapmayın. Bunların 4 Divine Orb'a dönüşme ihtimali var ve bunları sattığımızda 4 Divine gelme ihtimali var. Neden? 4-5 tane 70'lik Inscribed Ultimatum sattık. Bakıyoruz. Chevron geldi. Maalesef kötü geldi. Bunu da vendor diyeceğiz. Ana taktiği de umarım anlamışsınızdır. Bunları da vendorluyoruz ve bu sayede de Unnatural Instinct, Soul Taker veya Divine Orb gibi şeylerin gelme şansını aktif tutmak için yapıyoruz bunu. Bir diğer değinmem gereken husus da hocam, bu farm sayesinde hocam bize hayvan gibi ore geliyor ve bu sayede de köyümüze deli gibi maden geliyor. Fakat bu madenleri barlara çevirmek, o barları da gemilerle yollamak ve onlardan da mirror shardlar alabilmek için ayrı birkaç taktik var. Fakat bunu bu videoda anlatırsam video çok çok uzayacak. Ayrı bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Peki şimdi ben öğrenmek istiyorum. Nasıl öğrenebilirim? Hocam benim geçen ligdeki rehberime bakabiliriz. Buradan oynatma listelerine gir. Buradan lig mekaniklerine tıkla. Buradan lig mekaniklerine girdikten sonra da geliyoruz. Burada Kalguur Rehberi 1, Kalguur Rehberi 2. Buradaki iki videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklama bölümüne de zaten koyacağım. Açıklama bölümünden de ulaşabilirsiniz. Buradan en iyi şekilde nasıl mirror getiriyoruz, nasıl kaliteli şeyler yapabiliyoruz bu Kalguur'da. O videoda da onları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.